Lay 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 lay.
Hey!
Lay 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 lay.
Hey!
Lay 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 lay.
Hey!
Lay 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 lay.
Çok fena ben olmasam bir saniye
Çok seviyormuş, aşıkmış, bu diye yaşayamazmış.
Benmişim onun
İçin hayatın anlamı, at yalanı sikeyim ulan inananı. Bir mesaj attı, ya semti ya ben, karar verip cevap yazacakmışım hemen. Hasiktir oradan lan seni sümüklü, sen kimsin ki terk edeceğim Eyüp'ümü? İstemem esmer ne de kumralı, bizim sevdamızın rengi eflatun sarı. Sizlerin olsun alın dünyanın malı, yeter bize Eyüp Sultanımızın adı. Yok oluncaya, dünya yıkılıncaya, can çıkıncaya kadar seninleyiz yine. Fark etmez ölüm sonrası bile,
Beraberiz Eyüp Sultanım her şekilde. Hop!
Lay la lay la lay, lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay, lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Hey! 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 Hey!
Çok seviyormuş, fena aşıkmış, ben olmasam bir saniye yaşayamazmış. Benmişim onun için hayatın anlamı, at yalanı çikeyim ulan inananı. Bir mesaj attı, ya semtin ya ben, karar verip cevap yazacakmışım hemen. Ben onun seni sümüklü, sen kimsin ki terk edeceğim Eyüp'ümü? İstemem esmer ne de kumralı, bizim sevdamızın rengi eflatun sarı. Sizlerin olsun alın dünyanın malı, yeter bize Eyüp Sultanımızın adı. Yok oluncaya, dünya yıkılıncaya, can çıkıncaya kadar seninleyiz yine. Fark etmez ölüm sonrası bile, beraberiz Eyüp Sultanım her şekilde.
Hey!
Lay la lay la lay, lay la lay la lay.